La ilahe illallah. Allah'tan gayrı ilah yoktur. El-Melik, hüküm onundur. Her hükmü de hikmetlidir. Efendim, El-Melik sonra El-Hak. Allahu Teala Hazretleri haktır. Zihni bir varlık değildir. Şimdi bazı entelektüel, münevver şeyler var. Hakimmiş, bilmem efendim savcıymış, bilmem mühendismiş, yüksek tahsilliymiş, doçentmiş, profesörmüş filan. Efendim diyor ki, yani insan zihninden böyle şeyler tasavvur etmiş, din diye bir şey kurmuş. Mesela solcular, komünistler diyorlar ki, din burjuvazinin emekçiyi sömürme vasıtalarından bir vasıtadır. Ya sen Peygamber Efendimizin sahabesini biliyor musun? Onlar zavallı, zayıf insanlardı, sömürülen insanlardı. Sen ne anlarsın sosyolojiden, dünyadan, cemiyetten? Din güya onu bu sömürülenler de zavallılardı o dindarlar. 70 tanesi bir Maune faciasında katledildi. Ve bütün kompradorlar, Kureyş'in efendim zenginleri şeyleri hücum ettiler o mazlumların üzerine. Sen ne anlarsın iktisattan, sen ne anlarsın şeyden? Tarihe uymuyor lafları ama tatlı olduğu için, ambalajı güzel olduğu için, yaldızlı olduğu için bizim zavallı yarım münevverler tarihinden kopmuş, zavallı münevverler yutuyorlar. Yutuyorlar. Tahsillerinde onlara öyle okutuyor. Din afyondur. Uyuşturur. Din, burjuvazinin emekçileri sömürme vasıtasıdır. Avrupa'da öyle. Kilise sömürüyor. Sömürmüş yıllar yılıyor. Sen onu görmüşsün, onu söylüyorsun. Gel bir de Türkiye'ye bak. Gel bir de Peygamber Efendimizin zamanına bak. Gel bir de Musa Aleyhisselam'ın zamanına bak. Firavun ne yapıyordu Musa Aleyhisselam'ın kavmini? Bütün erkek çocukları kesiyordu. Var mı senin komünist nizamında, Das Kapital'inde böyle bir şeye cevaz? Bütün çocukları kesiyordu. Erkek çocukları kesiyordu, kız çocukları bırakıyordu. Var mı böyle bir şey? Sen Firavun'un taraftarı mısın? Yoksa o kesilen zavallıların taraftarı mısın? Bunu herkes bilir, yalnız ben bilmem. Beni dinleyen bütün kardeşlerim Musa Aleyhisselam'ı da bilir, Peygamber Efendimiz'in zamanında bilir de bir babayı çıkıp da komünistlere, ya sizin bu şeylerinizin hepsi saçma, tepeden tırnağa saçma, hiç tarihi hadiselere uymuyor. Gelin hangi tarih sayfasını açarsak çevirelim bakalım, sizin dediğinize göre değil diyemiyor yani. Ve men lem yec'alillahu lehu nuran fema lehu min nur. Allah bir insana nur vermezse karanlıkta kalır, görmez. Etrafını projektörlerle donatsan görmez. Allah nur verecek insana. O nasıl nur? O basiret nuru. Allah insanın içine imanı verdi mi, baktığı zaman dibini köşesini görür. En karanlık yerini göstertir Allah. E canım, gören, her şeyi gören Allah'tır, kul acizdir. Ya kabul ediyorum. Ben kul kadir mutlaktır demiyorum ki. Kul Allah'a kul olunca Allah yardım eder diyorum. Anlamıyor musun? Kafan çalışmıyor mu?
Sen hiç yardımını görmüyor musun Allah'ın? Tepeden tırnağa senin bir an ayakta durman, bir an nefes alıp yaşaman Allah'ın lütfuyla zaten. Senin hayatın hep Allah'ın bahşi. Sen kendini ne sanıyorsun? Şu nefesi alamasan, göğsüne felç gelse nefes mi alabilirsin? Eline felç gelse kolunu mu kaldırabilirsin? Allah aklını alsa aklını mı geri getirebilirsin? Şu gören gözüne bir karanlık çökse etrafı görmemeye başlasan görme kudretin mi yeter? Kulağına bir sağırlık gelse bir çaresini mi bulabilirsin? Ya sen bedavadan yaşıyorsun zaten. Milletin yani bu kadar basit şeyleri görmüyor. Neden? Allah iman nurunu alınca kör oluyor. Bir de unvanlar veriyor. Allah böyle zararlı unvanlardan insanı korusun. O unvanlardan dolayı da Hakka yanaşmıyor bir türlü. Sen kimsin diyor. Ben Allah'ın aciz, naçiz, boynu bükük, yüzü kara, eli boş bir kuluyum. Sen nesin? Ben genel müdürüm, bilmem ıvırım zıvırım. Ne olursan ol. Sonra ne olacaksın? Kara toprağa benimle beraber gireceksin. Huzuru Rabbil İzzet'e benimle beraber çıkacaksın. O zaman akla kara belli olacak. Kimin haklı, kimin haksız olduğu belli olacak. Almanya'da doktora yaptım, Amerika'da ihtisas yaptım. Göreceğiz. Evet, Allah haktır. Zihni bir uydurma insanın hayalinin mahsulü değildir. Çünkü ortada kainat var, varlık var. Bu varlığın sahibi lazım, vacibil vücut lazım, bir illet-i ula lazım. Anlıyor musun felsefeden? Anlıyor musun biraz mantık muhakeme şeyinde? İllet-i ulasız mevcudatı nasıl izah edersin? İlk sebep lazım bu iş. Nereden meydana geldi? Bir müsebbibül esbab lazım. Bir efendim muharriki evvel lazım. Hangi yerden başlarsan bu kainat hadis olduğuna göre bir muhdis lazım. Her zaman sen dua ediyorsun, senin istediğine göre işler oluyor. Şu duaları kabul eden bir Zat-ı Celil var. Ya hak. Hak, batıl değil, hayal değil, vehim değil, hak. Cenab-ı Hak. Sonra yani bizim saçımızı başımızı yolacağımız bir ibare ki mübin. Allah-u Teala Hazretleri aşikardır. Biz ne körleriz ki görmüyoruz.